<laughs> Şikili dop dop yes şip şip şibidi dip. Buradaki herkesi ben ele geçireceğim.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne ve babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler kanala abone olsun, bildirimleri açsın. Şimdi videomuza devam edelim.
Bip bip şikili dop dop yes yes şip şip şip.
Lay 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 lay. He? Bu da ne böyle? Allah! Kaçın! Kaçın!
Şip şibidi dop, kimse benden kaçamaz. Dip şip şibidi dop dop.
O da neydi be öyle? Yardım edin. Kerem komiser yardım et. Çabuk, değişik kişiler var. Şu yaşadığımız duruma bak be kardeşim ya. Vallahi var ya, elektriğin gideceği zamanda tut. Benim bilgisayarımın şimdi internetine nasıl bağlanacağım ya? Hepsi var ya oradaydı suçluların. Dur bakalım şu kitaptan belki vardır ya. Ve bu ses de ne böyle ya? Vallahi billahi değişik değişik sesler geliyor. Aa, Kerem komiser yardım et. Vallahi dışarıda var ya çok değişik yaratıklar var. Yardım et.
Ya fakir ne diyorsun birader ya? Zaten sinirim gidiyor. Bak kapıyı falan çarmadan içeri giriyorsun bak ha. Vallahi var ya bir daha böyle yaparsan hapise atarım seni.
He? Buranın elektriğine ne oldu Kerem komiser? Vallahi çok karanlık şey var. Bir de şehirde değişik değişik tuvaletler var.
Ya fakir yine nasıl bir çizgi film izledin de yine böyle şeylere konuşuyorsun ya. Vallahi var ya bıktım senden. Geçen de demiştin ki şehirde değişik değişik devler var dedin. Bir baktık şehirde dev mev yoktu ama o nasıl olacak? Vallahi onda haklısınız. Ama bu sefer cidden doğru söylüyorum. Şehrin meydanında böyle tuvalet adamlar var. Kafası tuvaletten çıkıyor ya. Anlamıyor musun? Ya fakir kardeşim dediğine sen inanıyor musun ya? Dediğin cümleye bir bak. Şehirde tuvalet adamlar var, kafası tuvaletten çıkıyor. Bu ne böyle ya? He? Bu şarkıda ne böyle kardeşim?
Dip şibidi dop dop yes dip şip şibidi dip şibidi dop.
Bu da ne böyle? Ben sana ne dedim Kerem komiser? Ciddiyim diyorum ya.
Fakir bilmiyorum ama bu bize çok değişik bakıyor kardeşim. Hızlı bir şekilde bizim buradan çıkmamız lazım ama nasıl? Dur düşüneyim biraz daha, dur ya. Kerem komiser biraz acele et. Vallahi ortadan da kayboldu. Daha demin buradaydı ya. Nereye gitti şimdi bu? Bilmiyorum birader ama hızlı bir şekilde buradan çıkmamız lazım. Aa, yine geldi. Kardeşim gitsene be. Baksana şarkıya, nasıl bir şarkı bu böyle?
Şip şibidi dop dop yes dip şip şibidi dip şibidi dop. Siz çıksanıza dışarı, sizinle oynayalım. Dip şibidi dop dop yes.
Hayır ya, hayır ya, bizi fark ediyor burada. Fakir bizim bir şeyler yapmamız lazım. Sen buradan yavaş yavaş gizli geçitten çık. Ben var ya bir şeyler bulup polislerle bunu oyalayacağım, tamam mı kardeşim? Ama bak dikkatli ol. Hayır Kerem komiser ne olur bana bir şey yapar şimdi. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Fakir aslanım kendine güven. Bak şimdi ben sana var ya çık dediğimde koşarak buradan çıkacaksın. Bu seni takip edecek az bir şey. Ama arkasından böyle ben bağıracağım. Sonra sen koşmaya devam edeceksin. Bak gidip zenginin yanına diyeceksin ki böyle böyle meydana, böyle böyle meydana toplayacaksın herkesi. Herkes oraya gelince zaten bir şeyler düşünürüz. Sen git En iyisi herkese haber ver. Yoksa var ya dışarıda düşünsene, kapıdan dışarıya çocuğun çıkıyor. Ne yapar Allah bilir. Sen git şimdi, tamam mı? Ha Kerem komiser ya. Tamam o zaman ben meydana toplayacağım. Şu an hazır yok ki ama nerede olduğunu bilmiyoruz. Onu güzel dedim bak fakir şimdik ya. Şimdik nereye kayboldu bu durup dururken? Bekle fakir, biraz bekleyelim. Sonra var ya belki gelir. Ama dikkatli olmayı unutma fakir. Biz var ya direkt kapıdan çıkacaksın. Ben sana arkandan sesleneceğim, tamam mı? Unutma. Tamam Kerem komiser, hadi gidelim.
Dışarı çık.
İşte geldi. Fakir sıra sende. Koş. Ha, tamam. O orada duruyor. He? Koş. Koş fakir koş. He? Beni takip ediyor. Hayır, fakiri takip etmeye başladı. Planımız böyle değildi ya. <laughs> Ulan fakir, inşallah kaçabilirsin. Allah yardım edin, beni kovalıyor. Hala geliyor. Hala geliyor. Nasıl kaçacağım? Hala geliyor. He, ben bunu var ya en iyisi buradaki çukura atayım. Çok yoruldum ama duramam. Ha, geliyor, geliyor. Gelme, gelme. En iyisi buraya gireyim.
Dips dobili dop dop yes. Fakir çık dışarı. Chips dobili dop dop.
Hayır, şu anda dışarıda. Nasıl kaçacağım ben buradan ya? <laughs> Ah Kerem komiser, o kadar plan kurduk. Hiçbir işe yaramadı. Bundan sonra sana güvenmem. Vallahi niye böyle oldu?
Chips dobili dop dop. Fakir dışarı çık.
Hayır ya, hayır ya. Başka bir yer var mı ki burada? He? Gitmiş. En iyisi ben hızlı bir şekilde kaçayım. Gideyim çukura atayım. Etrafta da kimse görünmüyor. Ben en iyisi gideyim. En iyisi bunu buradaki çukura atayım. Yoksa var ya bir daha var ya hiçbir şey olmaz. Sıra sende fakir. Yapacak bir şey yok. Bu çukura at. İşte bunu buradaki çukura atacağım. Yapacak bir şey yok. Acaba şu an nerede? He? İşte geldi. Sıra sende fakir. Ha, işte böyle. Tamamdır. Ama daha ben burada nasıl tutabilirim bilmiyorum bunu. Çukurun dibine attım. İnşallah var ya hiçbir şey olmaz. Şimdi gidip Kerem komiserle ben konuşacağım. Bakalım Kerem komiser şimdi neler yapabilecek. Var ya gitmişken ona da kızacağım. Ya beni yakalayıp yeseydi. Vallahi var ya kaka gibi olurdum ya. Tuvalet adam benim yer. Neydi onun şarkısı? Şips topini top top yes. Ya böyle şarkı mı olur ya? Neyse en iyisi ben gideyim Kerem komisere söyleyeyim. Sen var ya Kerem komiser şimdi görürsün. Bekle beni. Acaba fakir ne yaptı ya? İnşallah kaçmıştır. Ya fakir kusura bakma kardeşim. Şu an nerede acaba ya? Nerede ki? Ama ben biliyorum. Fakir var ya elinden geleni yapar. Ben biliyorum fakir ya. Fakir. Of fakir ya. Şips dobili dop dop yes yes yes.
O geldi. İşte geldi. Vallahi var ya tuvalet adam beni yeme. Ben geldim Kerem komiser. Vallahi tuvalet adamı yendi. Ne? Nasıl yendin kardeşim? Vallahi helal olsun fakir ya. Kardeşim sen nasıl kaçtın ya? Vallahi var ya Kerem komiser ben sana küstüm. Vallahi hiç yardıma gelmedin. Hadi beni yeseydi kaka gibi olsaydım hadi. Vallahi var ya ben plan yapıyordum. Hemen geldi kardeşim ya. Yoksa biliyorsun hemen gelirdim. Vallahi kardeşim ya iyi yapmışsın ha. Nasıl kaçırdın peki? Nasıl tuzağa düşürdün? Vallahi nasıl olsun. Çukur var ya oraya attım. İnşallah çıkmaz. İnşallah çıkmaz mı? Fakir arkanda. Şakanın sırası değil Kerem komiser ya. Vallahi billahi var ya. Kardeşim o duvara ne yaptı öyle? Duvarda çizgi oluştu kardeşim. Hayır, düşündüğüm şeyi yaptı. Şehri ortadan ikiye böldü fakir. Burada sıkışık kaldık duvarların arasında.
Şip ştobidi dop dop yes yes fakir.
He? O duyduğum şey de neydi Kerem komiser? Yoksa arkamda biri mi var? Kardeşim tam arkanda bir tane tuvalet var. Camda mı peki Kerem komiser? Hayır, direkt arkanda kardeşim.
Fakir artık sana ceza. Bu duvardan dışarı çıkamazsın. Şehri ikiye böldüm. Dip ştop dop. <laughs>
Allah yardım edin. Kerem komiser ne diyor bu? <laughs>
Şip ştobidi dop dop yes yes yes. <laughs>